Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayatta kalıyoruz. Part ikideyiz. Öncekini hatırlarsanız evi genişletirken oyunum çökmüştü. Çünkü internet şeyim çok fazlaydı. Çok fazla internet harcamıştım. otuz iki gigabaytın neredeyse hepsini harcamıştım.
Bekle ben de ben de açıyorum.
Bu sefer ama yüzde yetmiş dokuza indirdim.
Bekle Ege, ben de açıyorum. Ben de açıyorum. Ben de açıyorum. Ben de açıyorum.
O yüzden şu an kuzenim de açacak.
Ege ben de açıyorum. Dur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuzenim oyuna katıldı. Mert neredesin? Mert! Kanka skinin çok komik.
Işınlandım bile.
Skinin çok komik.
Ya ne yapayım?
Neyse boş ver.
Senin skinin Steve. Gülme.
Steve güzeldir. Lan benim skinim Steve değil arkadaşlar. Bizde böyle gözüküyor normalde. Ama arkadaşlar böyle baktığımızda skinimiz farklı gözüküyor o yüzden. Ben evi genişletiyorum.
Tamam. Ben de şu pancar tohumlarını atayım. Ne işe yarayacaksa.
Hiçbir şey. Meşale lazım oğlum.
Böyle mezar yapayım pancar tohumu için.
Bize meşale lazım.
Ben de bir mezar yapayım pancar tohumu. Böyle bir mezar yaptım.
Deli.
Üstünde bir şeyden örtmüyorum. Kim alırsa alsın. Ya sen kendini
Arkadaşlar.
çalışma masası, masası var mı? Ben bir yapayım.
Bende var, bende var.
Yok ben yaptım bile.
What? Lan. Onun ne sesiydi? Mert o vardığının sesi değildi, değil miydi dedi. Değil. Arkadaşlar normalde yüzde yüz olmak gerekiyordu. yüzde yüz olacaktı neredeyse o gigabyte için gösterilen şey. Arkadaşlar son anda şeyi bitirdim.
Ege ben tuval yapabiliyormuşum.
Yapsana.
Yapmayacağım.
Tamam ya. Ne ara çalışma masası yaptın oğlum?
Birazcık da huş ağacından şey yapalım.
Durun arkadaşlar, bir saniye durduracağım.
Evet.
Çıkışta durdurmayacağım. Daha bek. Evet arkadaşlar. Hemen taş kılıç yapmadım ki. Oo, arkadaşlar iki tane taş kılıç. Bir tane taş kazma. Bir tane de taş balta yaptık arkadaşlar. Oo! What? What arkadaşlar, what? Gece olmuş. Hemen yatağımı üretmeliyim arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenime yatak yapmam gerek.
Arkadaşlar, getting on upgrade adlı bir şey daha bana geldi. Daha ne geldi? Time to mine geldi. Time to strike geldi arkadaşlar. Bu ne biçim iş? Allah'ım ya. Arkadaşlar, kuzenime şu anda yatak yapabiliyor mu ona bakmam gerek. Hayır, bir güne daha, iki güne daha ihtiyacı var arkadaşlar. Hayır, kuzenimin iki güne daha ihtiyacı var. Kuzenimin iki güne daha ihtiyacı var arkadaşlar. Yataktan çıkalım be.
Ben bir,
Arkadaşlar ne ara akşam oldu ben hiç anlamadım.
ben bir bisküvi yiyeyim diyecektim. Yedim geldim akşam olmuş.
Harbi arkadaşlar, biz bir babaannemiz bisküvi koymuştu.
Ya ama oyunumuz
Biz de yiyelim dedik.
ama oyunumuzun saati mi bu arada ha?
Harbi ya. Çok iyi oldu, bize sandık lazım.
Ben yapar. Aa, bende varmış.
Bak koysana şöyle.
Koydum.
Eşyaları koyalım.
Ben bir tane daha yapacağım.
Yiyecek, yiyecekleri koyalım hadi.
Ben bir tane daha yaptım.
Oy, büyük sandık. Ha, güzel bir şey. Yiyecekleri de koyuyorum ben bu arada.
Tamam. Hadi bizim.
Burada bir kazma senin, bir kazma benim. Senin envanterde her şeyi koyuyorum. Balta ve kazma sende. Yiyecekleri niye alıyorsun?
Hayır, onlar benim yiyeceklerim.
Hayır.
Nasıl?
Balıkları ben aldım.
Doğru.
Sandıktan kardeşim geri koy sandığı. Oğlum yatak lazım sana.
Hayır, şu
Dur bir dakika.